Afrika'nın yoğun ormanlarında gözle görülemeyecek kadar iyi kamufle olmuş, doğanın en ölümcül suikastçılarından biri gizleniyor. Yeşil mamba, sessiz, hızlı ve dünyanın en güçlü zehirlerinden biriyle donatılmış bir avcı. Kara mamba kadar ünlü olmasa da yeşil mambanın yetenekleri ondan geri kalmaz. Ağaçların ustasıdır, kamuflajı kusursuzdur ve fark edilmesi neredeyse imkansızdır. Ama sakın güzelliğine aldanmayın çünkü tek bir ısırık her şeyi bitirebilir. Biliyor muydunuz? Dünyada üç farklı yeşil mamba türü var. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir yeşil mamba yok. Tam üç farklı tür var. bir. Doğu yeşil mambası. Doğu Afrika'da yaşar, hızlı, ürkek ama ölümcül. iki. Batı yeşil mambası. Batı Afrika'nın ormanlarında bulunur, son derece çevik ve öngörülemez. üç. Jameson'un mambası. Ağaçların gölge avcısı, bazen insan yerleşimlerine bile yaklaşabilir. Bu üç yılanın ortak noktası ne mi? Hepsi ölümcül, hepsi doğanın kusursuz avcıları ve kesinlikle onlarla karşılaşmak istemezsiniz. Yeşil mambanın dişlerinden damlayan zehirin bir damlası bile insan vücudunu felç etmeye ve saatler içinde öldürmeye yeter. Yeşil mambanın zehri nörotoksiktir. Yani doğrudan sinir sistemini hedef alır. Önce hareket kabiliyetinizi kaybedersiniz, sonra nefes alamaz hale gelirsiniz ve en sonunda kalbiniz durur. Tek kurtuluş şansınız var. Hızlı bir şekilde antizehir almak. Eğer antivenom bulunamazsa hayatta kalma şansı neredeyse sıfır. Yeşil mamba yılanları çoğu yılan gibi yerde değil, ağaçların üstünde avlanır. Hızlarını, kusursuz isabetlerini ve zehirlerini kuşları, kemirgenleri ve küçük memelileri avlamak için kullanırlar. Peki, yeşil mambalar kara mambalar gibi agresif mi? Aslında hayır. Birçok insan yeşil mambanın insanlara saldırdığını düşünüyor ama gerçek tam tersi. Bir gün Afrika ormanlarında yürüyüş yaparsanız yukarı bakmayı unutmayın. Çünkü başınızın tam üstünde dünyanın en ölümcül yılanlarından biri olabilir. Eğer bu video ilginç geldiyse beğen tuşuna basmayı ve daha fazla VahşiDoğa videosu için kanala abone olmayı unutmayın.